Evet, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Devam.
Devam.
Dün ara mı verdik?
Dün yağmurdan dolayı ara verdik başkanım.
Yağmurdan hayırlısı. Ha, zahmet etme, tamam. Kolay gelsin. Burada bayağı bahçeler var evlerde ya.
Var. Başkanım, sınır bunlara hep.
Tamam. Buraların merkez Allah'ın izniyle. Mevki de çok güzel burada yani.
Evet.
Bu zeytin ekmiş bu arkadaş.
Bak her şey oldu. Bir döşenen yer orası var arkadaşlar. Şimdi sol tarafı komple o yana kadar, okul tarafına kadar çıkardı bu arkadaşlar o yola, okulun yoluna doğru yani.
Tamam. Demesinler muhtar önce kendi sülalesinin orasını şey yapıyor.
Yok yok. En birinci o yandan başlattı.
İyi, tamam, tamam.
<laughs> He, onu yapmıyorum. Hatta ben sana dedim geçen sene. Oğlum bak bu binayı dedim rahmetli babam sulattı. Bunu dedim kapısının penceresini abisi aşağısına yaptı dedi, büyük abisi. Bu kardeşim buraya dedi abi ev yapacağım dedi polis.
Tamam.
Tamam gel kardeşim yap dedim, ben sana yardımcı olayım dedim.
Tamam.
Abi biz yapalım dedi, biz bu köyde büyüdük, bu köyde büyüdük.
Kırsal mahallelerdeki çalışmalarımız da devam ediyor. Bunların en önemlilerinden bir tanesi de kilit parke taş çalışması. 64 tane kırsal mahallemiz olduğu için peyderpey sırasıyla bunları yapıyoruz. Tophisar mahallemizdeyiz. Çok önemli bir kırsal yerleşim alanı. Üretimin, salça fabrikalarının olduğu büyük bir merkez. Geçmişte de Osmanlı döneminde de aynı şekilde bir merkezdi. Dolayısıyla şu anda pandemi süreci de bunu bir miktar tetikledi. Kent merkezlerinden kırsala doğru bir yöneliş var. Gördüğünüz gibi burada birçok atıl vaziyette inşaat yapılmayı bekleyen, insanları bekleyen yerleşim alanları da var. İşte bunların altyapıları, yolları yapıldığı zaman buraları çok güzel birer yerleşim alanı olacak. İnsanlarımızın ihtiyaçlarını giderecek. Burası da nüfusu da artacak, canlanacak. Dolayısıyla kırsaldaki yaşam süreci de etkin hale gelmiş olacak. Karacabey Belediyesi olarak biz bir taraftan Karacabey Belediyesi, ilçe belediyesi, bir taraftan Bursa Büyükşehir Belediyesi, bir taraftan da merkezi hükümetimiz Karacabey'e adeta yatırım sahanağı, hizmet sahanağı şeklinde bu projelerimizi, çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmalarımızın başta Tophisar mahallemize ve Karacabey'imize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Burada mesai sarf eden kardeşlerimize de Allah'tan kolaylıklar diliyoruz.